New York'un kalbinde Times Meydanı'nda Anadolu rüzgarı esti. Anadoludakiler projesiyle Türk çayı ve simidi Amerikalılarla buluştu. Misafirperverliğimiz büyük beğeni topladı. Etkinlik Türk kültürünün sıcaklığını dünyaya taşıdı.
New York'un ünlü Times Meydanı Anadolu'nun sıcaklığını hissettiren özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Türk Simidi ve Çayı Times Meydanı'nda tanıtıldı. Anadolu'dakiler projesi kapsamında düzenlenen etkinlik Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde gerçekleştirildi. Proje Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Kalkınma Ajansları tarafından hayata geçirildi. Etkinlikte Türk simidi ve çayı Amerikalılara ikram edildi. New Yorklular Türk lezzetlerine yoğun ilgi gösterdi. Meydanda bulunanlar Anadolu'nun paylaşma kültürünü ve samimiyetini de deneyimledi. Etkinlikte Anadolu'nun lezzetleri ve misafirperverliğini yansıtan Türk çayı ve simit kahvaltının şampiyonları ligi mesajı dikkat çekti. Türkiye'de her kapı misafirlerini kalpleri ısıtan Türk çayı ile karşılar ifadeleri beğeni topladı. Etkinlik Türk kültürünün tanıtımına katkı sağladı.